What is Scooby-Doo? We calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gene ile sıralamaya gireceğim. Öncelikle neden böyle bir video yaptığımı merak ederseniz daha önce de böyle bir video yapmıştım. Ama o videoyu tikle yapmıştım. Onu da tam şuraya yukarıya kartlara koyacağım. Eğer isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Öncelikle uzun zamandır Gene oynamıyorum. Sadece Gene'i yedi yüz doksan dokuz kupadan sezon başında sekiz yüz kupaya çıkarıp bir daha hiç oynamıyordum. Çünkü çok iyi bir Gene oyuncusu değilim. Ayrıca Gene, yani nerf yedikten sonra Gene'i hiç oynamadım desem yeridir. Çünkü Gene aşırı güçsüzleşti bence. Ya benim fikrim bu yönde, aşırı güçsüzleşti. Ben öteki güçlü olduğu zamanki Gene'i oynamaya çok alışmışım. Bu arada sanırım yanlış yıldız gücünü aldım. Ultim dolduğu zaman artı üç yüz fazladan vuramayacağım. Umarım bu beni çok etkilemez ve umarım eksi yemem. Şu an beşinciliğe bile razıyım. Çünkü dördüncü olursam sanırım sıralamaya yine de giriyorum. İlk iki yüze girmeye çalışacağım. Tabi amacım ilk, ilk iki yüz değil, yüz ellinci falan olmayı düşünüyorum. Şu an tek ihtiyacım olan şey bir tane ulti. Eğer bir tane ulti ol-, doldurursam sonunu bekleyerek kupa kasabilirim ama yukarıda iki tane takım olmuş. Max ve Spike var. Artı bir de burada bir Tara var. Umarım Tara da onlarla takım olup üzerime oynamaz. Şu an Tara'yı kendimden uzak tutmaya çalışıyorum. Sanırım burada köşeye sıkışacağım çünkü yukarıya dönemem. Yukarıya dönersem bir, iki, üç tane Janet. Sonra oyun gerçekten niye bu kadar kötü diye tartışıp duruyoruz. üç tane Janet'ın takım olması. Diğer tarafta üç tane Max, Spike ve Tara'nın takım olması dışında bir problem yok. Çünkü takım olmasalar hiçbir problem yok. Oyun hala çok güzel. Oyun hala gerçekten yedinci mi olacağım şimdi? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Colette, e, Colette'den sonra Griff, Gene, sanırım Leon ve Gale'ın kupasını düştüm. Sıralamaya girme videosu yapacağım diye hepsinin kupasını düştüm. En sonunda bir oyuncu bulayım da şunu tekrar bir kasayım. Madem tek kasamıyorum ben de başkalarıyla kasarım dedim. Bu arada bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya iki yüz elli like atmanız yeterli. Çünkü önceden bu videoyu yaptığımda bu video yaptığım diğer videolardan çok daha fazla izlenmişti. Eğer bu videoların devam etmesini istiyorsanız başka karakterlerle de sıralamaya girip video atabilirim. Ayrıca sıralamada daha yüksek sıralara oynayıp onların videosunu da atabilirim. Yani en azından bunu deneyebilirim. Ayrıca bu sezon kırk bin kupa olacağımı söylemiştim ama olamayabilirim çünkü kupa kasmak benim için çok sıkıcı bir hale geldi. Eğer sezon sonunda, eğer sezon sonunda şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer sezon sonunda sezon sonunda takıldım ya. Kahretsin. Sezon sonunda şey gelirse, e, düello modu gelirse tekrar düello modunda hem bir sürü karakterimi otuz rütbe yapacağım hem de kırk bin kupa falan kasacağım o zaman. Ama gelirse gelir mi bilmiyorum. Nedense üç dört sezondur sadece sezon sonunda geliyor. Şu an ultimi Crow'a atacağım çünkü ulti atıp kaçmasını istemem. Sabahtan beri bu videoya uğraşıyorum ve gerçekten çok zorlandım. Hiçbir videoda bu kadar zorlanmamıştım. O yüzden birazcık demin takılı kaldım. Kusura bakmayın o yüzden. Rafs'ı aldıktan sonrası çok kolay. Çünkü Cin çok Cin diyorum. Nani çok fazla vursa bile ikiye tek kalacağı için sanırım bu maçtan sonra sekiz yüz on kupa falan olmuş olacağım. Yani yüz seksenlere kadar girmiş olacağım. Bu arada iki yüzüncü sıradaki K Y benim arkadaş listemde ekli. Umarım kusura bakmaz çünkü sıralamaya girerken onu sıralamadan çıkarmış oluyorum. Şöyle bir yılan yaparsam çok güzel aldım. Çok güzel aldım. B'yi gerçekten çok güzel aldım. Mükemmel. Daha oyunun başında daha zehir yeni gelmişken bir takımı elemiş olmak gerçekten çok güzel. Çünkü ne kadar fazla takım elenirse o kadar kolay bir oyun oluyor. Çünkü takımlar genelde birbirleriyle or- takım olmaya çalışıyorlar. Hani sadece tek hesaplaşmada değil, çift hesaplaşmada da takım olmaya çalışıyorlar. O Cin'i yak- yakalayıp Leon'u yakalayacağım. Mükemmel bir ulti attım. Bu arada iki gündür Cin'in ultisine o kadar alıştım ki hiçbir türlü ıskalamıyorum. Gerçekten çok harika hissediyorum Cin'in ultisini atarken. Yani sadece bekleyeceğim. Bu arada bir şey fark ettim. Beklediğimiz zaman Janet vuramıyor. Hayır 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 hayır. Gerçekten büyük şans. Büyük, yemin ediyorum büyük şans. Kaybedecekleri oyunu kazandılar. Gerçekten. Şu an bir kontrol etmek için geliyorum. Cin'le acaba kaçıncı olmuşum diye. yüz seksen birinci sıradayım ama biraz daha yükselmek istiyorum. Yani birkaç oyun daha oynayacağız. Beni tanıdın geldim yine ruh. Gıdanızı verdim bile aç. Bırakmadı her bir track. Müzik oldu benim derdim yine. Eskidi pişti. Es Neyse fazla boş yaptım. Size tahmin etmesi, bilmesi, cevap vermesi çok zor bir soru soracağım. Sizce ben sıralamada biraz daha yükselmek istiyorum dedikten sonra sıralamanın dışına çıkmayı başarmış mıyımdır? <laughs> Ha, gülmemeliyim, gülmemeliyim. Ne zaman gülsem kupa kaybediyorum ve güldüğüm için kupa kaybetmek zoruma gitmiyor. Şu an tek yapmak istediğim şey... Bu arada yorumlarda soruyorsunuz Edgar videosu ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Biraz uğraş, uğraştırıcı bir video olduğu için çok çabuk atamayacağım onu. Yarın atmayı düşünüyordum ama yarın bu videoyu atacağım. Muhtemelen yarın o videoyu atamayacağım. Bu videoyu da ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Belki bu videoyu bahsettiğim gün de atamayabilirim. Hayır, gerçekten takım olmaktan hoşlanmıyorum.
Bak yeni çıkan emojimle sana kızıyorum. Lütfen ama. Haksızlık değil mi? Diğer takımlara haksızlık değil mi? Artık ben de takım, takıntı haline gelmiş. Gerçekten böyle olsun istemezdim ama gerçekten takım hal-, takıntı haline geldi bende. Hani birçok oyuncu, beni izleyen birçok oyuncu beni takım olmayan, asla takım olmayan biri olarak tanıyor. Ya tabii böyle olması benim hoşuma gidiyor ama çok da takıntılıymışım gibi olduğu için pek hoşuma gitmiyor. Bu arada ben takım olmamıştım. Ee, benim takım arkadaşım onlarla takım olmuştu. O yüzden ateş ettim. Yani sonra bana ihanet ediyorsun, hainsin falan yazmayın. Spike'ı korumak adına buraya geldim ama muhtemelen Spike de şimdi düşecek. Bu arada Spike'ı nasıl koruyabilirsin cinle diye diyorsanız eğer, yıldız gücüm sayesinde saniyede dört yüz can basıyorum ona. Ben bir tane yük alayım derken adam diğer rakibi de kesti. sekiz yüz on dört kupaya ulaştım. Çok yüksek bir kupa değil ama sadece bakacağım. Az önce yüz seksen birinci sıradaydık sanırım. Şu an kaçıncı sıradayım cinle çok merak ediyorum yerel sıralamada. yüz yetmiş beş. Bence gayet iyi. Aslında yüz elliye kadar devam etmek istiyordum ama yüz yetmiş beş de gayet iyi. Şöyle bir en aşağıya. Evet. K Y in Flames artık burada değil. <laughs> Özür dilerim K Y. Sanırım ismi Atahan'dı. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse bu video bu kadar. <laughs> Hepinize merhaba canlarım. Şu anda ilk defa bir takipçimle V S attığımı izleyeceksiniz. Normalde böyle bir içerik yapmıyorum. Ama bunu yapmamın bir sebebi var. Çünkü hem iddiaya girdik. Az önce beni birkaç kere yendi. Yenmesinin üstüne de bana diyor ki ben oyunu senden öğrendim. Sonra da diyor ki Çırak Usta'yı geçti. <laughs> Bak bak Çırak Usta'yı geçmişmiş. Daha ben bütün kozlarımı kullanmadım yalnız. Ya ben nereye ateş ediyorum öyle ya? Bu arada benim skillimi kullanıyor, benim şeyimi kullanıyor. Acaba benden mi gördü yoksa başkasından mı gördü bilmiyorum. Ben genelde bir tane otomatik basıyorum, bir tane nişan alıyorum, ultimi de otomatik basıyorum. Ve aynısını o da yapıyor gerçekten. Ve her yaptığında da yiyorum. Ben her yaptığımda o da yiyor. Şu an ultim dolarsa size nasıl yaptığımı göstereceğim. Neyse ben daha göstermeden o yaptı. Bu arada videodan önce birkaç maç yenildim. Ama biz de boş değiliz yani. Yenildiğimiz kadar da yeneriz. İşte böyle. Çok güzel bir ulti attım. Aslında güzel bir ulti diyorum ama bu ultinin güzel olmaması, olmasının sebebi otomatik basmış olmam.
Şu an bir tane birkaç tane mermi denk getirirsem tekrar bir ulti dolduracağım ve doldurursam yeni bir ulti. Hop, yine aynısını yaptım. Gerçekten bu skill'i kullanarak çok fazla oyuncuyu bir ve birde yendim. Bu arada V C atmıyorum ama soygun ya da herhangi bir üçlü modda karşıma tek başına biri geldiği zaman onu çok rahat kesebiliyorum Colt'la. Siz de bunu kullanarak iyi oynayabilirsiniz. Ayrıca Çırak Usta'yı geçmiş arkadaşlar. <laughs> Ben buna bütün gün gülebilirim. Çırak Usta'yı geçmiş. on üç, on iki, on bir. Hayır, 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 hayır. Az kalsın berabere olacaktı. Son anda kestim onu. altı, beş, dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çırak Usta'yı geçmiş. <laughs> Şöyle bir şey var. Bu maçı oynamamızın sebebini şimdi söyleyeceğim size. Bir üç oyun falan beni yendi. Yani üç kere V C attık ve üç kere yenildim. En sonunda dedim ki söz veriyorum, bunu kaybedersem de kazansam da videoya koyacağım. Bir önceki maç için söylüyorum ve kazandım. Bu sefer ben bunu saymıyorum dedi. Bir kere daha oynayacağız dedi. Bunu kazansam da kaybetsem de iki maçı da koyacağım. I take you to the candy shop. Bu arada bana mı öyle geliyor yoksa çok fazla <laughs> otomatik mi basıyor bilmiyorum. Ben de otomatik basıyorum çünkü canım azalmış. Canım azaldı ve üzerime gelmesini istemiyorum. Ee, <laughs> Çırak sinirlendi. Ee, <laughs> Aa, bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda bu kadar eğlenmemiştim şu oyunu oynarken. Gerçekten. Hayır, bir tane denk getiremiyorum. Bir tane. Aa, yanlış oynadım. Bak, skillimi yanlış atınca hemen benimle dalga geçiyor. Gül gül. Birazdan suratında patlatacağım. <laughs> Ne tarafa gideceğim? Ne tarafa gideceğim? Ne tarafa gideceğim? Hop, ne tarafa gideceğim? <sighs> Toparlanmam lazım. Kesinlikle toparlanmam lazım. Genelde bir oyunu kaybediyorken bir hoşuma giden bir şarkıyı söyleyerek, ritim tutarak oyuna adapte olmaya, oyuna konsantre olmaya çalışıyorum. Daha iyi oynamaya çalışıyorum ama şu an onu bile yapamayacağım. Çünkü aynı anda hem şarkı söyleyip, hem video çekip, hem videoda konuşup, hem Colt'la V C atıp hem de onu yenemem. Böyle söyleyince gerçekten çok yorucu geldi bana şu an. Ben bu kadar şeyi aynı anda mı yapıyorum? E, e. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ne tarafa gideceğim? Bir tane kesmem lazım. Çok iyi. Bir tane kesemeseydim gerçekten sıfıra karşı yenmiş olacaktı beni ve sıfıra karşı yenmiş olmasını hiç istemezdim. Bir kere ben kazandım, bir kere de o kazandı. Yani şu saatten sonra bu maçın döneceğini düşünmüyorum. Evet, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.